Aleyküm ve rahmetullah. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle iman eden, ahirete inanan bir kulun hayatında umutsuzluk olmaz, korku olmaz. Bela, musibet, hastalık yağmış olsa bile o yolunda Rabbine doğru vur havur yürümeye devam eder. İmam Subki Hazretleri Tabakat-ı Şafiiye'de şöyle bir olay anlatıyor. Fukahadan Ebu Turab Hazretleri yürüyor gidiyor. Yanında beş yıl talebeliğini yapan Hüseyin bin Yusuf var. Diyor ki Hüseyin bin Yusuf, bir ara ekmeğimiz kalmadı, acıktık, mecalim yok, ayaklarım şişti. Hocam bana baktı, dedi ki belki de sen acıktın. Evet dedim. Belki de Allah Azze ve Celle'ye karşı sende bir suizan hali var. Ya Rabbi bize neden sahip çıkmıyorsun, neden imdad etmiyorsun diye. Evet dedim. O halde irca ila rabbik, Rabbine yönel, Allah Azze ve Celle'ye dön dedi. Ondan ayrılmadım ki dedim. Peki o zaman sende bu umutsuzluk niye? Bu korku niye? Müslümanda, iman eden birisinde umutsuzluk olur mu dedi. Toparlandım, Rabbime yöneldim. O an açlığım zail oldu. Dermansızlığım gitti. Ayağımın acılarını unutuverdim. Hissetmedim. Öyle yürüyorum ki hocamı geçer gibi oldum. Hocam dua etti. Bir an dağların arasında öyle bir noktaya geldik ki suya, ekmeğe, her şeye ulaşıverdik. Kardeşlerim, hastalık olsa, musibet olsa bütün bunları Müslüman Allah Azze ve Celle'nin iradesiyle olduğunu bilecek, buna inanacak. Dünya bir imtihan yeri. Buradan biz ahirete yürüyoruz. Bunlarda ahiretimiz adına hayır var. Ona inanacak. Elbette esbaba, sebeplere tevessül edecek. Ama unutmayacak Müslüman. Allah Azze ve Celle Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnında korudu. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşin içinde. O halde la tahzen innallaha ma'na. Mağarada Allah Resulü Aleyhisselam Ebu Bekir Efendimiz'e üzülme, Allah bizimle beraber. Üzülmeyin, Rabbim bizimle beraber.